I T B Partner firmasından herkese merhaba. Hakkı Emre Tezcan ben, satış ve pazarlama koordinatörüyüm. Ee, bugün sizlere hem I T B e, Partner'ın yapmış olduğu hizmetlerle ilgili olarak e, ufak ufak bilgilendirmelerde bulunacağım ve bunları parça parça videolar olarak paylaşacağım. Hem de biz e, kimiz ondan bahsetmek isterim. I T B Partner iki bin on beş yılında Bursa'da kurulmuş bir e, yerel danışmanlık firmasıdır. Ee, önceliğimiz Rusya sertifikasyon programları ile ilgili olarak başlamıştır. Daha sonra da e, oluşturmuş olduğumuz hem partnerlik hem de network ağımızda günümüze geldiğimizde farklı farklı alanlarda hizmet sağlayıcısı olarak e, işlem yapmaktayız. Bu anlamda e, sizlere bilgilendirme amacıyla bu videoları çekmek istedim. E, önceliğimiz e, sertifikasyon programları olduğundan dolayı onlarla başlayarak O T T C, e, E belgelendirme, C belgelendirme, diğer hükümet kontratları, e, aracılık hizmetlerimiz, e, yapısal faaliyetlerdeki e, kurumsal kimlik oluşturmaktaki danışmanlıklarımız gibi farklı farklı alanlardaki hizmetlerimizle ilgili olarak ufak ufak bilgilendirmelerde bulunacağım. E, umarım e, videolarım aramızdaki e, bağları kuvvetlendirerek devam etmemizi sağlar. İyi çalışmalar dilerim, çok sağ olun.